Arkadaşlar merhaba. 10 Nisan 2022 Pazar günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda tam 9 koşulu bir program var ve bu 9 koşulu program arkadaşlar saat hemen değerlendirmemizi yaptık. 15.15'te başlıyor İzmir'de. Gördüğünüz gibi bir adet çim pist koşusu var. Diğerleri normal kum pistte cereyan edecek. Evet, burada tabii baktığımız zaman birinci koşu 15.15'te Maiden 3 yaşlı İngilizler 1600 kum başlığımız var. Ve burada 8 tane safkan içerisinde, bu arada 9 koşu içerisinde arkadaşlar 2 tane tekimiz, 2 tane de hatta 3 tane diyebiliriz buna. Alternatif bankomuz var. Evet, İzmir yarışlarında arkadaşlar herhangi bir yağmur falan da beklenmiyor. Şimdi burada arkadaşlar 10 Nisan'da 2 numaralı Hamilton'dan çok iyi bir koşu bekliyoruz öncelikle. Burada alternatif banko olarak rahatlıkla bunu düşünebilirsiniz. 2 numaralı Hamilton'ı Mustafa Çiçek'le. Çünkü arkadaşlar baktığımız zaman şimdi Mertcan Çelik binerken Mustafa Çelik'i vermişler. İki defa Mertcan Çelik sort yaptı. İzmir'in atı. Hep İzmir'de koştu bu. 10 Mart'ta yine Mertcan Çelik gibi dördüncülüğü var. Atlas Efe, Sedülbar ve Cassius King'in arkasından. Gördüğünüz gibi. Burada tecrübeli jokey Mustafa Çiçek biniyor. Muhtemelen kazanma ihtimali çok yüksek. Yani 1600 metrede yine koşacak. 1.44.98'de koştu daha evvel. Derecesi de iyi. Şimdi bunun en büyük rakibi 5 numaralı Ravelas. O da Mertcan Çelik'le. Şimdi bakın Hamilton'a Mertcan Çelik binerken Mustafa Çiçek biniyor. Ravelas'a ama hep Mertcan Çelik bindi iki koşudur. Ve anladığımız kadarıyla büyük bir çarpışma izleyeceğiz ikisi arasında. Yani 2 ve 5 arasında. Bu ikisine de rakip olarak 4 numaralı Palet diyoruz Alperen Oluk'la. Bu birinci koşuda. Evet, onun da galoplarına baktığımız zaman Hüseyin Şimşek gibi kaliteli bir jokey. Yani kaliteli bir derken yani normal bir jokey ama ne olursa olsun jokey'in kendisi çalıştırıyor bu safkanı ve 3 Nisan'da da 425 0, 1000'i 1.02, 1200'de 1.15 gibi derecelerle yani güzel çalışma grafiği var bu paletin. Ve son olarak da 8 numaralı Süper Cat diyoruz Atakan Cem Dağdeviren'le. Yani mutlaka burada değerlendirilmesi gerekiyor. Sinan Özen iki defa bindi en son yarışlarında. Bu safkan bir şekilde çalışmaları eğer iyiyse ki baktığımız zaman burada Rahmi Can Polat çalıştırmış. Yani diğer safkanlardan kalır bir yanı yok arkadaşlar. Evet, burayı 2 alternatif banko olarak geçiyoruz. 5 en büyük rakibi diyoruz. 4 ve 8'de yer alanlar arkadaşlar yazsın diyoruz. Evet arkadaşlar, günde 2 adet yarış veriyoruz. 5 tane videomuz var. Bunlardan bir tanesi Türkiye'den ve diğer yurt dışından Amerika. Yani diğer yarışlarımızı rahatlıkla seyredebilirsiniz. Herhangi bir premium üye ödemesi yapmadan. Yapmış olduğunuz birçok kişinin kötü yorumlarını sineye çekiyoruz arkadaşlar. Biz kimseye illa üye olun demiyoruz. İlla bizi seyredin de demiyoruz. Ama size şu basit bir günlük matematiği göstereyim. Yani bugün video izlemeden sadece gazete ve yarış bülteni alan kişiler, zaten minimumdan hesapladım ben, yoksa bildiğim yok Türkiye'de bunun fiyatlarını ama internetten buldum. Günde zaten 5 liradan 30 gün 150 lira gidiyor cebinizden. Bu eğer yok ben YouTube istemiyorum, ben bu tip bültenlerle yarışları bilebilirim dediğiniz zaman zaten bize ihtiyacınız yok. Yani o zaman izlemeyin, bizi hiç izlemeyin. Yani bedava da izlemeyin yani. Ama eğer gerçekten böyle bir imkan varsa, ki bizim zamanımızda böyle bir şey de yoktu. Biz telefonla 900 hatları arıyorduk hatta. Orada diyorduk ki mesela bunun iki tane tek veriyor, bir tanesi geliyor, bir tanesi gelmiyor. Gelmeyeni bulmayalım bari, geleni bulalım derdik. 900 hatları arardık. Yani o zaman da bir arayış vardı. Şu anda her şey hazır önünüzde. Ne oldu? Adana'da işte Peaky Blinders'la Serveiron'u verdik. Gene inanılmaz bir ikili çıktı. Arkadaşlar emek harcıyoruz ve tutuyorlar bazı insanlar bu emeklerimizi bizim satıyorlar. Bu hiç hoş bir şey değil. Yoksa bizim hiç kimsenin ne zorlamamız var ne bir şeyimiz var. İsteyen seyreder, isteyen seyretmez. İsteyen üye olur, isteyen üye olmaz arkadaşlar. Evet, hepinize iyi bir pazar günü diliyorum. Premium üyeliğe imkanı olan arkadaşları bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.